Hatay Erol Bilecik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın, Meslek ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzün, Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Covid on dokuz hastalığı ile ilgili talimatları gereği okulumuzda cerrahi maske üretimine başlanmıştır. Bu üretim Antakya Nedime Keser Halk Eğitim Merkezi personeliyle yürütülmektedir. Okulumuzdaki moda tasarım alanı bu, e, iş için görevlendirilmiştir. Günlük okulumuzda beş bin civarında maske üretimi yapılmaktadır. Bu işle ilgili ilk olarak ham madde olarak gelen malzeme tezgahımıza gelmekte. Şu şekilde yüz yirmi derece sıcaklıkta şekillenmekte ve dezenfektasyon olmaktadır bir kısım. Daha sonra aynı çıkan malzememiz üretim bantında yirmi bir santim olarak kesilmekte. Üretim bantında yirmi bir santim olarak kesilen maskeler hassas terazide yüz yetmiş gram olarak yüz tane olarak toparlanmakta ve bu şekilde servise hazırlanmaktadır. Hazırlanan maskelerimiz okulumuz öğretmenleri tarafından dikiş makinelerinde lastikleri dikilecek ve son kullanıma hazır bir duruma getirilmek üzere çalışmalara devam edilmektedir. Lastikleri dikilerek şu şekilde getirilen ardı ardına hazırlanan maskelerimiz daha sonra ekibimizdeki arkadaşlarımız tarafından aradaki ipler kesilerek ve lastik kontrolleri yapılarak paketlenmekte. Paketlenen maskelerimiz şu duruma getirilmektedir. Yüzerlik paketlerde hazırlanan ve paket edilen cerrahi maskelerimiz ultraviyole olarak dezenfekte edilmektedir. Aynen kutuda kırk beş dakika civarında bekletilerek en son dezenfektan işlemi yapılmakta ve herhangi bir mikrop barındırmamaktadır.